Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Size bugün YouTube'daki kanalımı değiştireceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Yeni bir hesap açtım. Kardeşim Ömer'in de şurada görüyorsunuz. Onun da videolarını beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Yeni adım KralKombo35 olacak. Gmail hesabı açtım yeni. Şimdi oraya yükleniyor. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ben bugünün tarihini koyacağım arkadaşlar. Sanırım bir sorun var arkadaşlar, oluşturmuyor. Ama oluşturduğum zaman arkadaşlar siz bu videolarıma bu Gmail hesabından KralKombo yazdığınız zaman çıkacaktır. Şu an bir video yüklemedim ama bu hesabı yükleyeceğim. Bu hesaba yüklemeyeceğim. Daha önceki hesabıma yükleyeceğim arkadaşlar. Siz bu videoları yeni yerden, yani Kral Kombo'dan izlerseniz daha çok sevinirim arkadaşlar. Minecraft'ta birçoğu videoda gördüğüm kadarıyla birçok kişi kendi adını kullanmıyor. O Minecraft'taki kişi olarak kişi adını söylüyorlar. Ben de böyle yapacağım arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni kanalımda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.